Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor arkadaşlar. Aşağıda bıraktığım linke tıkladığınızda sadece WhatsApp'tan yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz. sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından tabii ki de sadece WhatsApp'tan yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak ulaşım sağlamanız mümkün. Neyse halimiz o çıksın falımız. Ben izleyecek tüm arkadaşlarım adına gönüllerinden neler geçirdilerse gerçekleşsin inşallah diyorum ve bu şekilde niyetlenerek kapatmaktayım. Sizlerle de paylaşıyor olacağım. Bir sıkıntı böyle dört kolda. Bununla alakalı gelişmeler bekleniyor ama Aralık ayını bulacak diyor. Bakalım neler söyleyecek fincan bize. Şimdi neyse halimiz o çıksın falımız dedikten sonra ben gördüklerimi aktarırken mutlaka geçmişten başlıyorum. Bizi biz yapan yaşadıklarımızdır ve bu enerjiyi dile getiren bir yorumcuyumdur. Aramıza yeni katılan arkadaşlarım için de bu açıklamayı her falımın öncesinde mutlaka yapıyorum. Bilin. Şu an ilk önce geçmişinizden başlayacağım. Şimdi en sevdiğim fal türü. Yani geçmişteki curcunanızı görüyorsunuz. Yani bir sürü harf söyleyeceğim. Bir sürü kalabalık insan. Konularınız üç, yani üç ayrı koldan adeta savaşan bir durumda olduğunuzu net söyleyebilirim. Bununla ilgili bazı gelişmeleriniz var ama önünüzdeki süreç geçmişe oranlarsak, yani kıyaslarsak geçmişe oranla inanılmaz açılacak. Biraz sabır, geçmiş olsun diyebileceğim bir fal. Yaşadığınız mücadele geçmişte kalmış. Şimdi yani çekmiyor. Bariz antenler var burada. Şimdi bu antenler telefonla iletişim kuracağınız e, bazı iletişimsizliklerinizin çekmiyor. Yani aranızdaki iletişim yet, anlaşılır değil. Bariz çatışma yani bu. Resmen birçok yerde anten çıkmış. Yüz yüze bile değilsiniz belki ama çatışmalarınızı net telefondan da olsa yapıyorsunuz. Fakat anlaşmazlık var, çekmiyor. Anlatmak istediğiniz, istediğiniz kişiye ulaşmıyor arkadaşlar. Şimdi bir Y harfi var, bir alyan gibi çıkmış, onarmak lazım. S harfi var, U harfi var. Bir beş rakamı var, bir Y, Y, Y harfi ters duruyor, Y net görüyorum. Hmm. Şimdi birinci konuyla alakalı olarak geçmişte yaşadığınız bir olaya çok fazla takıntıda kalan bir aileden dolayı. Aile diyorum, kalabalıklar, bir, bir tahta üzerinde, bir zemin üzerinde bir, iki, üç, dört kişiler. Şimdi bu insanlar geçmişteki olaydan dolayı o kadar takıntılı kalmışlar ki siz ağzınızla kuşla tutsanız bu insanlar zaten geçmişteki olayda oldukları için hala size anlam veremeyecekler, uzlaşamayacaksınız. Ee, ikinci konu S U harfleriyle alakalı. T S U, şut gibi, sut. Şimdi bu harflerden dolayı bir üç kişi konuşmanız var.
Ya çaresizlik ne zor bir şey. Şöyle sizi çaresiz, eğilmiş, ya bir dakika bu böyle değil diye anlatmaya çalışırken görüyorum. Düşünün. Dinlemiyorlar. Anlamıyorlar. Herkes kendi tarafından bakıyor. Çok tehlikeli. Anlaşmaktan ziyade sadece anlatmak istiyor insanlar. Dinlemek istemiyorlar şu an. Yaşadığınız şeyin adı, adı bu. Anlatasınız var, anlatacaksınız ama kimsenin dinlediği yok. Maalesef. Şimdi üçüncü konu olarak da işle alakalı. İki kişi sizi yardıma diye bakın sırtınızda duruyor iki kişi ya. Yani işi götüren sizsiniz. Patronunuz sizden, işvereniniz sizden proje istemiş. Projeden sorumlu üç kişisiniz demiş. Ama projeyi yönetecek ya da siz sunacak kişisiniz. O iki kişi öyle sırtınızda ki herkes zam alır. Üçünüz de zam alacaksınız ama onlar çalışmayacak, siz çalışacaksınız. Koç burcu bir erkek bu arada. Boynuzları çıkmış. Oğlak koç. Boynuzlu bir burcu olabilir. Yani inatçı bir karakter. Bir de büyük de yaşça sizden. Böyle bayağı sırtınızdaki o iki insan sizden nemalanıyor. Şimdi gördüğüm şu. Geçmişte takılı kalan bir aileye kendinizi anlatmaya çalışmışsınız nafile. O esnada üç kişi de bir şeyleri anlatmaya çalışıyorsunuz. İkinci olayınız da bu. Son üçüncü olayınız da bu işle alakalı iki kişinin sizin sırtınızdan nemelanması, nemalanması. Şimdi sizin dallanmış budaklanmış bir meseleniz var ya. Üç kademede aşacaksınız. Üç ayrı olayla ilgileniyorsunuz. Siz bunları zaten yaşarken kendinizden çok fazla ödün vermiş, feragat etmiş olarak görünüyorsunuz. Fakat gelecekte size paranoyaklık gibi kalmış. Böyle bir bilinmezlikleriniz o kadar çok gözünüzün önünde büyütüp büyütüp öyle midir, şöyle midir diye kendi kendinize eyvah vah vah diyorsunuz ki arkadaşlar. O yüzden şey diyorum yani bugün bu kadar çok e, içinizin köpük köpük olması çok normal. Gözetleniyorsunuz, bilginiz olsun. Birileri sizin hayatınızda hep sizi gözetleyecek. Ne yaptı diyecek, taklit yapacak. Ne almış diyecek, özenecek, nazar bırakacak. Nereden yiyip içiyor acaba diye sizin arkanızdan konuşmak için takip edecek. Ama üç ayrı kişi e, basık yüzlü insanlar olarak çıkmışlar. Özellikle Kasım ayında sizin hayatınızda inanılmaz bir e, izleneceksiniz enerjisi var. Yani bugün itibariyle köpük köpük olmuş o şeyleri e, netleştirmek adına çabalarınızın olduğunu, bu çabayla geçirecek olduğunuz bir ay dilimi, bir ay sürecek mücadeleniz var bakın. Bu mücadeleyi e, bir ay olarak vermiş, mücadele diyebiliyorum. Yani anlatmaya, ikna etmeye, ispat etmeye, ikna, yani böyle bir şekilde birileriyle konuşmalarınız çok fazla. Konunuz, durumunuz her neyse. Şimdi işle ilgili söyleyebileceğim şey şu. Er ya da geç ortaya çıkacak. Bir kere bu konuda bir içinizi ferah tutun. Birilerinin sizin hakkınızı yediğini sanıyorsanız, düşünüyorsanız, yani tıpkı az önce anlattığım gibi projeyi siz yönetecekseniz de onlar sadece yan gelip yatıyorlarsa, Önünüzü göremediğiniz bir döngüde olduğunuzu sanabiliyorsunuz ama lütfen psikolojik olarak da haklı olarak, hani bir psikolojik olarak şeysiniz dedim ya size. Böyle bir hmm, ne oluyor ya falan diyorsunuz yani ve çok fazla hep olumsuz ilerleyeceğini sanıp bir de enerji olarak da çekiyorsunuz üstüne, bunu yapmayın. Sizin önünüzü açılacak ve son döngüye girdiğinizi bir düşünün. Pozitif enerjiler yayın etrafınıza. Hani ben hep şey derim ya, bu öyle bir sağlıklı sınandık ki maddi manevi her şeyimiz yolundaysa bile paranoyak olduk. Yani eyvah kış geldi diye böyle vesvese yapıyoruz. İşte bu yaşadıklarınız sizde bu bahsettiğim gibi bir vesvese bırakmış. Bunlar vesvese olduğunu size Kasım ayı gösterecek. Özellikle yirmisine doğru çok fazla böyle bir yüreğini topluyor bu vesveselerle alakalı. Bir şeyin eyvah yoksa olmayacak mı dediğinizi görüyorum Kasım ayının yirmisinde ama sonrasındaki anlaşmaya bir bakın hele. Öyle bir rahatlayacaksınız ki özellikle Aralık ayının ilk on günü hiçbir şey düşünmediğinizi görüyorum. E, mücadeleli Kasım ayı, Aralık ayının ilk on günü biraz mola ve dinlenme ama Aralık ayının tamamını var olan durumun netleşmesi, büyük bir çınar ağacı, S harfindeki ve A harfindeki insanlarla beraber yapabileceğiniz bir kutlama, kendinizi dimdik ayakta tuttuğunuzu, bilinmezliklerinizi tamamen geride bıraktığınızı görüyorum. Hangi ay kurtuluşumuz olur derseniz Aralık derim size. Çünkü Ocak hem bakın tek çizgi gibi, yani böyle bir e, karar verip mahkemeye de verebilirsiniz. Var olan süreci baktınız anlatmıyorsunuz. E, anlatmıyor, anlamıyorlar yani. Anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, bir türlü dinleyeniniz yok baktınız ki. Hmm, direkt resmiyete dökeceksiniz işi. Ben değil artık siz düşünün diyeceksiniz. Çünkü Aralık ayında ayaklanmanız, toparlanmanız, istediğiniz noktada attığınız adımların ilerleyişi ve bununla alakalı çok net temiz gelişmeleriniz. Üç kişi kutlama var burada. A ve S harfleri çok baskın bu kutlamalar arasında. Kollar, kollarınızı kaldırmışsınız ya. Efe gibi oynadığınızı görüyorum. Biri ayak hizanızda kalmış. Yaptığı yanlışı fark etmiş midir? Evet, fark etmiş olabilir. Bununla alakalı gayet geçmişinizden gelen, içinizi korkutan vesveselerinizin çok temiz sonuçlandığı müjdesi veriyor. Aralık ayı sonrasında Ocak ayınızda özellikle verdiğiniz, başlattığınız belki de bir resmi sürecinizin olduğunu söylüyor. Şimdi bu resmi süreci başlatmak için erken. Yani varsa böyle bir niyetiniz, alacağınız bir karar varsa zamanda zeminde doğru değil, bilginiz olsun. Yani sonu sizi mutlu edecek istiyorsanız biraz bekleyin. Kasım ayında anlatmaya devam edin ki öyle geçecek. Yani Kasım ayında hayatınızda bir sonuç beklemeyin arkadaşlar. Bir on günlük de döngünüz bile olacak. Çok yoruldum artık, şurada hiçbir şey düşünmek istemiyorum, hiçbir şey de yapmak istemiyorum dediğiniz bir döngü. Aralık ayı için çok net gördüğüm sizin yapacağınız kutlama. Ocak ayında da var olan kutlamanızın sonrasında işi resmiyete döktüm, ben artık uğraşmıyorum rahatlığı. Ya da attığınız imzayı aldınız. Hani belki de kutlama şey de olabilir. Sonuç sizin adınıza çok hayırlı sonuçlandı. Attığınız imzayı aldınız. Evi, arabayı, arsayı, kirayı, bir şeyi bilmiyorum. Mirası.
Ve rahatsınız. Yani çok rahatsınız hatta. Şimdi bu aileyle alakalı gerçekten rahatsınız. Şimdi tabak da size zaten eş zamanlı olduğunu gösteriyor. Ben de sizlere yorumlayacağım tabii ki de dilimin döndüğünce. Şimdi diyor ki senin mücadelen geçmişte kaldı demiştim, geçmiş olsun. Ailedeki var olan tantana, gürültü, patırtı, anlaşmazlık, anlat anlat, anlamamalar neyse hayatınızdaki o e, size yoran e, bu döngünüz her ne ise onunla alakalı her şey bitmiş, geçmiş olsun. Evinizin, hanenizin, anne babanızın, amcalarla, teyzelerle yaşadığı sorunlar yok artık. Şimdi aşkla alakalı kökünüz zaten net. Sadece biri kısa boylu, birisi uzun boylu, var olan bir dinozor. Yani birisi bir şeyleri anlatmaktan yaşlanmış, yorulmuş, artık yorgun. Yani aynı şeylerin tekrarı alınması ya da bu süreç sonrasında belki de yorgun bir sizsiniz. Eşiniz uğraştıysa eşinizdir. Şimdi diyeceksiniz ki hoppala benim sevgilim yok ki, ne alaka? Şimdi ben sizi burada şöyle görmekteyim. Kısa boylu kalan birisi var ve ondan uzun boylu olan bir erkek var. Zürafa, zürafa diyorum. Dinozor gibi gördüğüm erkeğin yorgun olduğu figür de onun üstünde duruyor. Şimdi e, erkekseniz yorgunsunuz ama hayatınıza biri girebilir. Kadınsanız da çok hayatınızdaki kişi yorgun. Bakın geçmişinde onu yormuş bir geçmiş var. Ama kökünüzü bir görüyorum. Ocak, Şubat, Şubat hatta. Dört yapraklı yoncanın üç yapraklısı vardır ya, onu görüyorum. Hayatınızda kadersel olarak da belki birbirinizle uyumlu ya gelecekten ümitli en azından yaşadığı sıkıntıları geride bıraktığınız, gerçekten üç yapraklı yonca çıkmış, geçmiş geçmişte kalmıştır, aldatılmış olabilirsiniz, yorgun olabilirsiniz, vaat edilenler gerçekleşmemiş olabilir, çok uğraşmış olabilirsiniz. Ama burada bir birliktelik var. Şubat ayı veriyor. Özellikle Şubat ayınızda birlikte olduğunuz kişiyle mutlu olacaksınız diyebiliyorum çok net bir şekilde. Biri de bu arada bu ilişkide ya da bu beraberlikte belli ki sizin ya da karşı tarafın eskiden var olan bir sorun yaratan kişi. Evliyseniz kayınvalidedir, abladır, eniştedir, görümcedir, baldızdır, bilmiyorum, bacanaktır. Ama birisi var belli ki sorun yaratmanızı, yani sizin sorun yaşamanızı sağlamış. Belki de erkek yorgun olma sebebi hani olayların böyle olmadığını anlatmakla geçirmiştir zamanını. Erkeği yorgun görüyorum burada, çok samimi söylüyorum. İzleyici kadın arkadaşlarım, hayatınıza geçmişinden yorgun gelecek bir adam var diyebilirim hayatınızda biri yoksa. Şimdi aşk dedik ki çok güzel bir beraberlik, köklülük vermiş üç yapraklı yoncada. Yani aşk hayatınızda bazı güzel gelişmeler olacak. Şanslı döngü diyelim ona biz. Aileyi de temiz göstermiş zaten. S harfinde bir insanın kafeste durduğunu görüyorum. Kafes gibi. Altında da A harfindeki bir insanın bu kafesin başına nöbet ettiğini, nöbette bulunduğunu görüyorum. Başında duruyor, dikiliyor. S harfi o kadar çok net bir şekilde kafesin içinde ki çizgisi de net belirlenmiş. Yani hani bir anlamıyordu ya da sizi gözetliyordu ya da sizin aileniz de size haksızlık yapmıştı dediğimiz o kimse. S harfi var. Adında soyadında diyebiliyorum. Bulunduğu şehirde diyebiliyorum. Ee, ama Yani biri de artık sen bu kadardı deyip onun cezasını da kesmiş gibi başında duruyor, çıkamaz artık oradan gibi. Hani ben o işi hallettim, orada duruverecek zaten der gibi yani. İçinizi ferah tutun. Aileyi çok temiz vermiş. Şimdi iki kişinin belki bir ortaklık fikridir bu. Belki de iş yaptığınız projedeki kişi. Şimdi sizi güçlü görüyorum dedim ya ben. Hatırlıyor musunuz? Sırtınızda iki kişi emiyor demiştim. Bu iki kişi yaptıklarının farkına varılmış. Yani birileri sen bu adamın üstünden para kazanıyormuşsun, bu kadının üstünden para kazanıyormuşsun demiş. Fiskos yapar gibi iki kişi konuşuyor burada. Sizin burada çok net güçlü duruşunuz var ve çok net güçlü biriyle konuşmanız var karşılıklı. sekiz rakamı sonsuzluk. Ee, sırtınızda kalabalık ikiymişti. Hani ya iki diyordum ya. Daha çoğalmış. Kalabalığa hitap eden bir tarafınız var. İki kişinin sizin sırtınızdan beslenmesine son veriliyor. Ocak itibariyle bir kişi sizi hayran hayran izliyor. Bu iki kişi sizin sırtınızdan men ediliyor. Daha kalabalık bir grup ama bu iki kişi kan emiyordu dedik ya mesela, sizin sırtınızdan e, enerjinizi alıyordu dedik ya. İşte bu sırtınızdaki kişiler çoğalmış ama herkes iş yapıyor. Arı gibi, arı kovanı gibi. A harfini çok net görüyorum ben. Sizin patronunuzda ya da A harfindeki amirinize, memurunuza kendinizi ispatlamanız var. Şubat itibariyle hangi çılgın size zincir vuracakmış şaşarım güçlülüğü. Bu iki kişi de kendi halinde fiskosta kaldığı çıkmış. Belki sorumlu olduğunuz kişiler artabilir. İşleriniz belki sorumluluk, görevleriniz diyelim belki. Ama çok net söyleyeyim, önünüz açık. Ben aslında e, tabii ki de görebildiğim mücadelenizi dile getiriyorum ama sonuç benim için önemli. Açık mı kapalı mı, kazandık mı kaybettik mi? Mücadele var, var olan tarihlerde de mutlaka dile getiriyorum zaten. Benim bu fal için söyleyebileceklerim böyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek isterim. Ee, WhatsApp linkini ki tıklıyorum, yani bırakıyorum da tıkladığınızda sadece arkadaşlar bana yazarak ulaşım sağlamanızı rica ediyorum sizden. Ee, kesinlikle şey değil. Ee, arayarak değil. Ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine bana ulaşım sağlamanız mümkün oluyor arkadaşlar. Bunu da bildirmek isterim. Şimdi e, aramıza tabii ki de yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Gün geçtikçe büyüyoruz. İyi ki varsınız. Buket Hanım çok pozitifsiniz deniliyor bana. Görüyorum yorumlarınızı. Yoğun olduğum için dönemiyorum ama inanın ben enerjimi sayenizde alıyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Ee, sabahları onda, akşamları altıda, öğlenleri saat üçte tarot videosu yayın alıyorum. Ben süreç boyunca birbirimize motivasyon kaynağı olduğumuza inanıyorum. Bu kaynak da beni çok güzel besliyor. Siz siz olun, sağlığınıza dikkat edin, su yolunu bulacak. Tabii ki de bugün kapanmış kapılarımız vardır. Elbette ki var olmaya da devam edecekler aslında. Dün nelerle, bugün nelerle, yarın da kim bilir daha nelerle sınanacağız. Ee, bir kapınız kapandı ise umutsuz olmayın, bekleyin görün. Yaşamalıyım çünkü hikayenin sonunu merak ediyorum derler ya, hani o misal beklemeliyiz, sabretmeliyiz. Belki de en hayırlı olan kapı açılmak üzeredir, bunu bilmiyoruz.
Ee, tabii ki de en yakınlarımız tarafından da sınandığımız zamanlarımız var. En büyük darbeler en yakından gelebiliyor bazen. Ama etme bulma dünyası arkadaşlar. Yani üç günlük dünya, sen ne yaşattıysan onu sen de yaşayacaksın. Öyle göz yumacaksın aslında. O yüzden bedduadan da korkarım. En sevdiğinden çıkar diyorlar. Ben ilahi adalete sığınma taraftarıyım. Sizin naçizane tavsiyemdir. Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Siz de kalbinizi güzelliklerle doldurun. Her biri de sizin olsun. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Ağzına kadar doldurun kalbinizi güzelliklerle. Her biri hem de hemen olsun. Her biri en kısa zamanda sizin olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.